Tam diyecektim ki herkese güzel bir Çekya sabahından günaydın. Oraya bakın. Çok iç karartmaya başladı en azından. <clears throat> Saat şu an 7.30. 6.30'da kalktım, kahvaltı yaptım ve sınava gideceğim. Oradan da markete gideceğim. Oradan da size market fiyatlarını göstereceğim. Canım arkadaşım Baran'ın tavsiyesiyle çekilen bir videodur. Gördüğüm şeye bakın. Of, keşke gözükse. Siyah sincaplar var. Çok tatlılar. Aha, bu ne? Bunu nasıl kendime çevireceğim? Tesco'dayız ve ben yine video çekmeyi unuttum.
Çekiyor mu?
Evet. Bunun ne bu silah? Bunu okutup en sonunda okutup alıyoruz ürünleri. Etrafta çok güzel şeyler var. Bunların hepsini alasım geliyor. Ama çok pahalılar. Biz ilk geldiğimizde 1 kron 2.60'tı. Şu an 2.02 diyelim dümdüz. Türk lirasının değer kaybetmesinden dolayı artık direkt ikiye böleceğiz hesap yaparken. Video çekmeyi unuttum. Etrafı birazcık göstereyim. Şu taraflardan hep geçtik, bir şeyler aldık ama ya çok kalabalık ve arabayı kullanırken aynı zamanda video çekemiyorum. Bunları aldıklarım gösteririm zaten gidince. Şu an bu taraftayım. İlk geldiğimde şey yapıyordum. 2,5'tu. 2.60'tı. Hadi 2,5'tan hesaplamak için 4 ile çarpıp bir sıfır atıyordum. Şu an dümdüz 2'ye bölüyorum yani. O yüzden daha fazla gelmeye başladı. Herkese tekrar merhaba. Buraya kadar geldiyseniz anlamışsınızdır ki markette video çekemedim. Çünkü markette video yani çekmek çok zor. Arabayı kullanmaya çalışıyorum aynı zamanda. Aynı zamanda ne alacağımı karar vermeye çalışıyorum ve aldıktan sonra o şeyle okutmam gerekiyor falan. Çok zorlandım. Zaten yani Bu işi yapamayacağım çok belliydi. Ben anca böyle kendimi veya yolu falan çekebilirim. O tür aktiviteleri çekmek benim için çok zor. Ama yine de aldıklarımı göstermek istiyorum. Fişiyle birlikte. Ama fişini ne yaptım acaba? Fişini de bulayım, öyle geliyorum. Evet, tekrar geldim. Aldığım şeyleri göstereceğim. Sonra ne kadar tuttuğunu göstereceğim. Bu böyle çok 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 kapsamlı bir şey değildi. Sadece ihtiyacım olan şeyleri almaya çalıştım. Tabii ki Haribo dışında. Portakal suyu, elma suyu, süt, ekmek, 3 tane makarna, bir tane mantar çorba, brokoli, yumurta, 2 yoğurt, Haribo, peynir, kaşar peyniri, tofu, limon, mantar, mandalina, muz ve krema aldım. Bunların hepsi toplam şu kadar tuttu. 334.40 CZK tuttu. Ben cızık diyorum. 334 cızık tuttu ve <laughs> bu 13 euro yapıyor yaklaşık. 13 küsür bir şey yapıyor. Bilmiyorum yani Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Uzun süredir Türkiye'de olmadığım için. Çünkü ben en son Haziran'da falan Türkiye'de alışveriş yaptım yani. Ama tabii ki arttığından eminim. Zaten Getir'den falan da görebiliyorum ne kadar arttığını. Getir'deki fiyatlardan. Getir zaten normalde de üstüne ekliyor fakat yine de o artış görünmeyecek kadar şey değil yani, az değil. Ya bu konuda söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Yani burada benim bir şey söylemem de zaten durumu değiştirmeyecek. Umarım herkes kendine düşen, kendisine düşen görevi biliyordur. Bu konuda yapmamız gerekenler konusunda. Öyle, bu kadar. Çok kısa bir video olacak büyük bir ihtimalle ama en azından yani videoyu durdurup bir bakabilirsiniz fiyatlara vesaire. 13 euro bence bunlar için kötü değil. Yani hepsini 1 euro olarak saysam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane şey almışım. Hepsi 1 Euro'dan daha aza geliyor. Euro olarak baktığımız zaman tabii ki Euro'yu TL'ye çevirdiğimizde yine kötü şeyler yaşanıyor fakat dediğim gibi bunu artık kendiniz şey yapabilirsiniz. Buradaki güncel fiyatları paylaşmak istedim. Bir de böyle bir videom olsun istedim. Görüşmek üzere.